Herkese yeniden merhaba. Bugün çok güzel bir yarışma yapacağım. Challenge. Kendi kendime arkadaşlar. Bu hangi youtuberin odası adlı bir yarışma yapıyorum. Ve cezam, yani sizinle oynadığım için siz de kendiniz yapmalısınız. Lütfen cezayı yapınız. Cezamız 10 kere tokat atmak. Yani kendi kendimize. Ama gerçekten. Ve bildiğimizde elimizi çalıyoruz arkadaşlar ve söylüyoruz. Siz ama yorumları yazabilirsiniz. Şimdi ilk resmimiz bu. Ben bunu biliyorum ama size söylemeyeceğim. Bulun bakalım bu hangi YouTuber. Ben buldum. Bu Meryem Can. Ama şimdi göstermiyoruz. Çünkü sizin yorumlarınızın da doğru olması lazım. İkinci resmimiz. Bunu da biliyorum ama söylemeyeceğim. Tak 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 tak. Hadi söylüyorum. Orkun Işıtmak. Belki bu da yanlıştır. Bunu da sonda göstereceğim. Üçüncü resmimiz. Biliyorum. Ve söylüyorum. Çok karanlık olduğu için Ruhi Çenet. Dördüncü resmimiz sanırım bu. Biliyorum bunu. Bunu herkes biliyor sanırım. Tak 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 tak. Söylüyorum. NDNG Enes Batur. Ve beşinci resmimiz. Bunu da biliyorum. Tak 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 tak. Ve söylüyorum. Esther Gamers TV Met Meral. Yani Mete. Ve son resmimiz, bunu da biliyorum. Tak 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 tak. Ve söylüyorum. Bu çok lezzetli yemekler yapan bir YouTuber ve İdil Tatari. Evet arkadaşlar, challenge'ımız bu kadardı. Ve şimdi sonuçlara geçiyoruz. İlkini Meryem Can dediysek bu doğru. Ben de Meryem Can demiştim.
Bunu da doğru söylemişim. Bu da Orkun Işıtmak. Evet, yine, yine, yine ve yine. Doğru. Bu da Ruhi Çenet. Bu da doğruymuş. NDNG Enes Batur. Bu da doğruymuş. Esther Gamers TV Mete. Ve bu da doğruymuş. Arkadaşlar, ben hepsini doğru bildim. Çünkü bu YouTuber'ları iyi tanıyorum. Yani herkes izliyordur bence. Ben bütün burada saydıklarımı izliyorum. Eğer siz de aynı cevapları verdiyseniz doğrudur. Şimdi ben size puan vereceğim arkadaşlar. Bir 3 ve 3'ten fazlaysa arkadaşlar 10 üzerinden 10 veriyorum arkadaşlar. Eğer 5 ve 5'ten azsa, yani 3 ve 3'ten çoksa 10, 5 ve 5'ten azsa 5 veriyorum. 2 ve 4 arası, 2 ve 7 arasıysa da 3 veriyorum arkadaşlar. Bakalım siz hangi puanı almışsınız? Yorumları yazın. Ben de çok merak ettim. Ben 10 puan aldım arkadaşlar. Çünkü çok biliyorum hepsini. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.